iki bin yirmi beş Y K S'de matematik yapmak zorunlu mu? T Y T ve A Y T'de matematik yapmazsam ne olur? Puanım hesaplanır mı? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Y K S iki bin yirmi beş hazırlıkları devam ediyor. Yaklaşık iki yüz gün kaldı diyebilirim. Bu videomda çok fazla soru gelen bir konu var ve kafa karışıklığının olduğu bir konu var arkadaşlar. Bu karışıklıktan dolayı kaygı yaşayan arkadaşlar var. Onları bir nebze rahatlatacağım. Y K S'de matematik yapmak zorunlu mu? T Y T ve A Y T'de matematik yapmazsam puanım hesaplanır mı? Bu sorulara cevap vereceğim arkadaşlar. Başlamadan Y K S ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızda yayınlanan özel eğitim içeriklerinden yararlanmak için de kanalımıza katılabilirsiniz. Bunu da hatırlatmak istedim. Evet, matematik yapmak zorunda mıyım? Matematik yapmazsam puanım hesaplanır mı? Arkadaşlar T Y T'de sıfır nokta beş net kuralı var. Nedir hocam bu sıfır nokta beş net kuralı diye sorarsanız hemen açıklayayım. Türkçe veya matematikten herhangi birinden sıfır nokta beş net yaptığınız zaman puanınız hesaplanıyor arkadaşlar. Örnek vereyim, eğer Türkçeden sıfır nokta beş net yaptınız, matematik yapmasanız da olur. Ya da matematikten sıfır nokta beş net yaptınız, hiç Türkçe çözmeseniz de olur. Yani matematik yapma zorunluluğu yok arkadaşlar. Ancak T Y T puanı hesaplanmayan adayların A Y T ya da yabancı dil sınavına girmiş olsalar bile sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil puanları hesaplanmayacak. Bunu unutmayın. Bu konuda kaygılanan bazı arkadaşlar var. İşleri rahat olsun. Hemen şunu da söylemek istiyorum. Yapabildiğiniz kadar matematik yapmaya çalışın. Neden? Puan üzerinde ciddi etkisi oluyor arkadaşlar. Örnek olarak iki bin yirmi dört T Y T sınavında bir matematik neti yaklaşık iki virgül doksan iki puan getirmiş. iki bin yirmi üç T Y T sınavında da bir matematik neti üç nokta sıfır iki puan getirmiş değerli arkadaşlar. Bu küçük bilgiyi de sizlere aktarmak istedim. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.